Bu renk yakışmış ha. Vallahi beğendim. Ne?
Şimdi spor salonumuzun salsa dansı öğrencilerini piste alıyoruz.
Dilek, emin misin? Ya bak birkaç gündür ders alıyorsun ya. Ne dans?
Cesaretimi kırma Tarık Sönmez. Hem kızlara söz verdim.
Şu kızların gazına gelme Allah aşkına.
Niye gelmeyecekmişim?
Kızları tanıyorum. Hiç samimi değiller, inan bana.
Ya samimi olmasalar çok güzel dans ediyorsun derler mi hiç ya?
Sen mi güzel dans ediyorsun?
Hı hı.
Ya Dilek yapma Allah aşkına. Seninle eğlenmek için, gülmek için yapıyorlar. Ne dansı ya?
Vallahi hiç umurumda değil artık. Hadi ben gidiyorum.
Dilek!
Bravo! Aa, ne yapıyorsun sen be?
Artık rezil olacaksak birlikte olacağız.
Ay çok özür dilerim ben. Dur derken olur böyle şeyler. Bacağımı tut.
Bacağını mı?
Dilek! İyi misin? Rezil oldum Tarık Sönmez.
Ama.
Ay kaldır.
Hadi devam, devam. Devam.
Ya ne olur anlatma daha fazla Tarık Sönmez diyor adam.
Şeyi hatırlıyor musun? İkinci kez piste çıktığımızda adama nasıl tekme attın onu hatırlıyor musun?
Ya biz zaten niye ikinci piste çıktık ki?
<laughs> Ne bileyim ben ya. Ya sana bir söyleyeyim mi? Büyük rezil olduk ama acayip eğlendim. Son zamanlarda geçirdiğim en güzel geceydi.
Dur ben bir çay koyayım.
Ha yok yok ne çayı ya bu saatte. Ben giderim artık.
İyi.
Gitmeyeyim mi? E yani yalnız kalmaktan korkuyor musun?
Aa, yok canım, korkmak değil zaten şey alıştım ben ya böyle yalnız kalmaya falan. Şey de rahat da bir şeymiş bu. Öyle takılırım zaten ben de. Aa, ne oldu be?
Bir dakika. Ah.
Aa, iyi misin?
Ah ayağım. Ah yok ayağıma kramp girdi. Ah.
Ah be Tarık Sönmez ya.
Ah.
Ay sen de bayağı kofti çıktın ama. E bir de sporcu olacaksın yani.
Yok be ne alakası var ya? Ayağıma kramp giriyor sadece hepsi bu. Parmaklarım böyle kalıveriyor.
Demek spor yapmasan dede gibi dolaşacaksın etrafta. E, yalan mı? Böyle genlerden oluyormuş bu. Yani sen şimdi spor yaptığın için belli olmuyor ama normalde e, hızlı yaşlanan tipin var demek ki.
Yapma ya. Yaşlı mıyım ben? Yaşlı mı gösteriyorum?
E yani şimdi ikimiz de aynı yaştayız ama sen amcam gibi duruyorsun. Ya şaka yapıyorum be, tamam dur.
Bırak ya.
Dur ben buz getireyim bari, değil mi?
Yok ya ne buzu? Krampı buza gerek yok.
E ne yapayım o zaman?
Kalkayım diyordum ama bu ayaklara bu kullanamam. E, kalayım bari.
Kalacaksın yani.
Sen bana bir tane battaniye ver. Ben şu kanepede yatar uyurum merak etme.
İyi tamam o zaman ben battaniye getireyim. Çay da yapayım. Buz da getireyim. Sonra arkamdan konuşuyorsun bana bakmadı diye.
Hala buz diyor ya.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.